Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sado, SadoCax kanalına hoş geldiniz. Bugün Vale aldık. Eğer sizler de oyunu beğendiyseniz hemen aşağıdaki linkten basıp indirmeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz yazarsınız özelden, beraber de oynayabiliriz. Hem Vale'i biraz böyle bir ısınacağız Vale'le, hem de böyle bir kom, kom yapıp gördüğünüz kombiyle karşı tarafa zarar vereceğiz. Zannımca bu maç bizde olacak. Allah first blood'ı verdik karşıya. O da ayrı bir komik oldu ama. Sadece bir ısınmam lazım biraz. Şöyle bir videomuza yeni girdik zaten. Arkadaşlar bu Vale'in eğer skillini falan tutturursanız
You can no longer move.
direkt şey yaparsınız yani. Çok aşırı güçlü bir kombosu var. Oyunun en güçlü kombolarından biri. Şöyle. Şunu şöyle yaparsak. Gördünüz mü? Daha combo yapmadım yani. Adam permen perişan oldu.
The boy who was like wind.
Şöyle. Güzel. O hasarımı yedi. Şöyle. Şu an iki tarafında canı çok az arkadaşlar. Hı. Bu arada karşı taraftan daha bir sürü kişi ölmemiş arkadaşlar. Yani aslında çok zayıf gidiyoruz. Şu için ani hasarlarımız çok iyi. Şöyle. O hasarı yedi zaten. Hatta şöyle yaparsam ne ölür? Adam niye ultisini oraya attı ya? Tamam. İlk önce bir tutturmamız lazım bununla. Arkadaşlar bak tutturacağım şimdi. Ş- şöyle. Ha. Gördüğünüz. Sen kimin yerinde kime hava atıyorsun arkadaş? Şöyle. Helal olsun adama, adam pro. Süper. Yapıştır baba.
Ulti yedim ama. Şş, Allah.
Listen, it is the sound of the wind.
Tamam, ulti yemedik. Aslında pes etsek mi ya? Hadi bir takım daha deneyek. Adamlar bizim şöyle. Ama bu adam çok oldu ha, ben onu size söyleyeyim. Alucard kaç defa ölmüş? beş. Ona rağmen benden az ölmüş. Tamam, süper. Uf. Evet, fark ettiyseniz hasar yemeden çıktık arkadaşlar. Şöyle bir hasarımızı da verelim. Yavaş yavaş ve Vale'e alışıyoruz sanki. Şöyle. Hasar.
Where is the boy who's like fire?
Tamam. Şöyle hasarımızı verelim ve ikinci hasar. Göremiyorum ki kim var.
Listen, it is the sound of the wind.
Gel kardeş. Şşş. Layla mı oradaydı?
You can no longer move. Don't even try.
Şimdi Alucard geliyor arkadaşlar. O var ya, bir hınçta gelecek üzerime.
The storm is coming. Behold, the fury of the wind.
Of, çok güzel hasar verdik. Aslında gitmişken devam edebilmemiz lazım. Şöyle havaya da kaldır, hasarı da ver. Aynen, süper. Gel buraya. Şöyle yapsak wipe out. O süperiz ya. Demek ki neymiş arkadaşlar, hemen pes etmemek lazım ha. Onu da size söyleyeyim bak. Pes etmedik. Çok basit bir şekilde aldık ya. Tabii şu an. Hadi bakalım.
Soaring to the skies.
Şu an bitirirsek bitirdik. Yoksa zarar üzerine zarar. Ama yapabiliriz bence. Allah. Adamı tekledim arkadaşlar.
The storm is coming.
Adam an itibariyle teklenmiş halde. Adam, adam şu an feleği şaştı onun ya.
Şöyle şunları tekler miyim?
In the name of the wind.
Aslında onu teklerdim ha. Hiç şüphelenmemem lazım. Baksana adamın canı kalmadı bile. Şöyle. Üf. Ölümümü gördüm ama iyi bir teklediğimi gördüm onu da. Baksana şu an hiç kimse su vermek istemiyor. Daha dün su vermek isteyen takım şu an yenilme işi yapmış yani. İşte bu, helal olsun. Evet arkadaşlar, şu an full itemim. Normalde şu an birisini teklemem lazım.
It is the sound of the wind.
Yani önüne geleni teklemem lazım. Şöyle.
Behold, the fury of the wind.
Direkt. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve maç bitti arkadaşlar. Granger'ı aldık. Alucard hırs yaptı, atladı beş kişinin içine. Ve böylelikle de pataklandılar. Ve şimdi maç biter arkadaşlar buradan. Aynen. Hadi Gord.
Initiate retreat. Launch attack.
Gelmeden on iki saniye dolmadan.
Where is the flame like fire?
Oo, bende bir zırh var. O benim asılımdan. Hayır. Kardeş ultini kullanma bak. Şöyle.
Behold, the fury of the wind.
Arkadaşlar fena batırdım ve oyunu resmen sattım. Oyunu sattım arkadaşlar. Aga be. Şu an pis yazık oldu takıma. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Maçı felaket sattım. Olabilir böyle maçlar. Bir yeneriz, bir yeniliriz yani. Bak yine yedi nokta dokuz almış.